Selam dostlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugün neden Müslümanlar geri kaldı? Çünkü Allah'ın sözünü bıraktık, insanların sözlerine taptık. Bir soru sorarak başlayayım. Bugün neden Müslüman coğrafyasında acı, yoksulluk, savaş, geri kalmışlık var da Allah'ı inkar eden toplumlarda bilim, huzur, düzen var? Sorunun cevabı çok basit. Ama bir o kadar da acı. Çünkü biz Allah'ın sözünü bıraktık. İnsanların sözlerine sarıldık. Bir zamanlar Kur'an bizim yol haritamızdı. Bir ayet indiğinde, dağlar yerinden oynardı. İnsanlar Allah ne dedi diye titrerdi. Bugün, ayet duyunca, bizim mezhep bunu şöyle yorumlamış, diyorlar. Kur'an diyor ki, düşünmez misiniz? Ama onlar diyor ki, sorgulama. Kur'an diyor ki, oku. Onlar diyor ki, bu ilim seni dinden çıkarır. Kur'an diyor ki, yeryüzünde gezip ibret alın. Onlar diyor ki, evden çıkma, bidat olur. Ve biz hala diyoruz ki, neden geri kaldık? Cevap burada. Allah bir ayette buyuruyor. Allah bir kavme verdiği nimeti, onlar kendilerindekini değiştirinceye kadar değiştirmez. Enfal 53. Biz neyi değiştirdik biliyor musun? Allah'ın dinini. Din sade idi, biz karmaşıklaştırdık. Kur'an açıktı, biz kapattık. Ayetler yeterdi, biz kitaplar ekledik. Allah'ın hükmü vardı, biz alimlerin hükmü dedik. Sonra da dedik ki, ümmet neden perişan? Bir zamanlar Müslüman demek, okuyan, düşünen, icat eden, adaletli insan demekti. Bugün Müslüman dendiğinde ne anlaşılıyor? Tartışan, bölünen, birbirine kafir diyen insanlar. Sebep çok açık. Biz dini Allah'tan almayı bıraktık. Artık dinimizi Allah'tan değil, insanlardan öğreniyoruz. Allah'ın hükmü değil, şeyhlerin, mezhep imamlarının, tarikat önderlerinin hükmü geçerli. Ve her biri diyor ki, beni dinle, çünkü ben doğruyum. Ama Allah diyor ki, doğruluk bakımından en güvenilir söz, Allah'ın sözüdür. Nisa 87. Bugün İslam dünyasında milyonlarca cami var. Ama adalet yok. Milyonlarca insan, Allah, diyor. Ama Kur'an okumuyor. Herkes, peygamber, diyor. Ama peygamberin getirdiği mesajı bilmiyor. Peygamber dedi ki, size iki şey bıraktım, Kur'an ve akıl. Ama biz ne yaptık? Kur'an'ı rafa kaldırdık, aklı da zincirledik. Artık Kur'an ayetleri değil, videolarda konuşan hocalar yön veriyor. Artık Rabbimizin sözleri değil, insanların fetvaları geçerli. Ve en acısı, bu sömürüye din adı veriliyor.
Allah'ın sözü değişmez. Ne kadar perde çekseler de, ne kadar yasaklasalar da, Kur'an yine parlar. Rabbimiz buyuruyor. Rabbinin kelimeleri doğruluk ve adalet bakımından tastamamdır. En'am 115. Yani Allah'ın sözü, ne eksik ne fazla. Bizim ilave etmeye çalıştığımız her şey, aslında kendi cahilliğimiz. O yüzden artık bir karar vermeliyiz. Ya Allah'ın dinine döneceğiz, ya da insanların kurduğu dine devam edeceğiz. Ya Kur'an diyeceğiz, ya da filanca hoca böyle diyor diyeceğiz. Çünkü Allah buyuruyor. Biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. En'am 38. Eksik değil kardeşim. Eksik olan biziz. Anlamayan, okumayan, korkan biziz. Bir gün herkes susacak. Ve sadece Allah'ın sözü kalacak. İşte o gün, kim gerçekten Allah'a inanmış, kim onun sözlerini satmış, apaçık ortaya çıkacak. O gün gelmeden önce, gel kardeşim, Rabbinin sözlerine dön. Çünkü Allah'ın sözü ebedidir. İnsanların sözü fanidir.